Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Penguen Gıda'ya bir bakalım mı isterseniz? Bunu da çok fazla soran vardı ve yani çok kritik de bir yerde aslına bakarsanız. O yüzden bir tekrar incelemeye tabi tutalım kendisini. Şöyle bir temeliyle başlayalım hafiften. Arkadaşlar, yani görüyoruz ki son yıllarında sürekli olarak <laughs> zarar açıklamış ama şimdi bir de e, öz sermayeyi görmeden sadece zarar üzerinden bir şey söylemek istemiyoruz biliyorsunuz ki. E, belki de yatırım yaptılar, nereden bileceğiz? üç aylığa geldiğimizde üçüncü çeyrekte bir kar açıklanmış. dördüncü çeyrek verileri e, sanırım ya açıklanmadı ya da henüz siteye düşmedi. Siz kontrol edin arkadaşlar onu. E, şu an için bir şey görünmüyor burada. Ayrıca bakmayayım ben de şimdi video ortasında. Öz sermayeye baktığımızda aslında dediğimiz durumun bir nevi gerçek olduğunu da görür gibiyiz. Gördüğünüz gibi burada öz sermaye iki bin on altıdan sonra on yedi ve on sekizde düşmüş ve sabit kalmış düştükten sonra. Ondan sonra iki bin on dokuzda bir sıçrama görmüşüz. Üçüncü çeyrekte ikiye katlama görmüşüz tekrardan. Ee, öz sermayenin toplamında. Dördüncü çeyreği de bir görmek lazım tabii. Şimdi hissemiz ne yapmış? Gelin bir ona bakalım. Şöyle birazcık da daraltalım burayı. Şimdi iki bin yirmi Mart öncesinde hissemiz iki liralarda gezinirken sert bir düşüşle seksen kuruşa kadar gelmiş. Yani hakikaten sert düşmüş. Biliyorsunuz ki pek çok hisse aşağı yukarı yarı miktarında değer kaybediyordu. Bu biraz fazla gitmiş. Sert gitmiş, sert gelmiş zaten. Bakın tavan serisiyle gelinmiş. Burada sıfır beş Fibo'dan satış üç yüz seksen ikiden onay yukarı tekrar altı yüz on sekizin üzerinden bir trend başlamış. Oradan gelen satış bizi sıfır beşten aşağı götürmüş. üç yüz seksen ikide bakın şu hareketi görüyor musunuz? Hazırlık, hazırlık pasları diyorduk, hatırlar mısınız? Ne kadar dar bir alanda uzun uzun hareket etmiş. Bunlara roket hazırlığı diyorduk arkadaşlar. Roket hazırlığı ama roketin yönü belli değil. Yani bu roket aşağıda olabilir, yukarıda olabilir. Bu durumda yukarıda, yukarı yönlü olmuş. Ee, ve sert gitmiş arkadaşlar. altı yüz on sekizi kırmış. Yukarılardan dönüş olmuş. Ondan sonra altı yüz on sekize tutunmuş. Nefesi oraya kadar gitmiş. Bakın birinci temas, ikinci temas. Burası komple temas. Şurada bir tekrar, e, burası nereymiş? Temmuz'da bir daha. Hiçbir şey de yokken aşağı doğru götürüyoruz derken dönüş mumunu yakıp yukarıya doğru bir başlatmışlar ki bizim bir fibomuzu oluşturmuş bizlere. Oradan gelen satış arkadaşlar şu noktalarda tutunup tekrar devam etmiş. Burada bir trend oluşturmuş bizim için. Ee, burada Nisan'dan gelen iki bin yirmi Nisan'dan Gördüğünüz gibi sıkışarak gidilmiş. Burada bir Fibo alanı ile e, buradaki trend arasında sıkışmış hissemiz. Bir yukarı bir aşağı pimpon topu misali gidilmiş. Sıkışmanın sonu bakın gördüğünüz gibi normalde Ekim'e denk gelirken kırılım Eylül'de olmuş. Yani bunu söylüyoruz. Bu tarz sıkışmalar illa sonuna kadar tamamlanmak zorunda değil diye arkadaşlar. Hele e, bunu nereden anlarsınız? Buradaki aralık mesela şimdi şurada şurası arasında yüzde yediye yakın bir aralık var değil mi? Ama bir de şurada bakmaya kalksanız Eylül'ün sonuna doğru burada zaten yüzde üç, üç buçuk falan bir şey var. Yani bir yanlışlıkla kırabilir artık. Öyle bir raddeye geliyor iş sıkışmadan dolayı. Burada da öyle olmuş. Kırmış, onayını almış. Bakın şu noktayı görüyorsunuz. Burası onay süreci. Onayı alınca sert şekilde gidilmiş. Burada bir iki yüz yetmiş iki Fibo'dan satış gelmiş. Burada gerilim yaratılmış biraz. Ee, şu noktada tutunabilmiş ve yukarıya doğru daha sert giderek bakın nereden döndüğünü görüyor musunuz? Tam. Tam bir altı yüz on sekiz Fibo'dan dönülmüş Penguen Gıda. Yani aslında tekniğe gayet uygun bir durum var ortada. Sert düşüş bin dört yüz yetmiş iki Fibo'dan destek alınmış, tepki alımı buraya kadar getirmiş. Burası tabii aşırı spek duruyor haliyle. Ama yani aslında mantığı bu. Buradan destek almış, buraya kadar tepki alımı, ondan sonra tabii düşmeye devam. Şuraya temasla bir tepki alımı daha. Şurada biraz yavaşlamış burayı kırarken. Ondan sonra yine bir sert düşüş ve bin iki yüz yetmiş iki Fibomuzdan e, tepki alımı tekrar bin dört yüz on dört Fibo'ya taşımış bizi. Oradan bir daha satış. Yukarı aşağı hareketler. Burada bir test daha var. Ondan sonra tepki alımı yine buraya götürmüş. Burada tutunamamış. Yatay seyir. Burada artık bir de düşüş onayında alaraktan arkadaşlar yatay yatay çekilmiş bayağı uzun bir süre. Şu nokta yani Kasım sonundan Aralık sonuna bir ay hakikaten <laughs> yormuş yani insanı. Ee, ama işte burada şunu görünce anlamak gerekiyor. Yani bu şimdi şöyle çektiğinizi farz ederseniz burada bin iki yüz yetmiş iki Fibo ile sıkıştığını anlamanız lazım. Yani böyle bir durum var. Ne yapmış? Burada artık bir ay yattıktan sonra aşağıya doğru bir sert alımlar gelmiş. Şurada bize bin dört yüz on dört Fibo'muza tekrar bir test olmuş. O test başarısız, aşağı doğru satış gelmiş. Satış geldiği için de artık çizgimiz netleşmiş bizim için. Şöyle çekmişiz orayı referans alarak. Burada alttan gelen çizgimiz, burası büyük ihtimal Ocak sonu, aynen. Ocağın sonundaki endeks düzeltmesinde sert bir satış gelmiş. bin iki yüz yetmiş iki Fibo'dan şuradaki trende fitil atılarak tutunulabilmiş arkadaşlar. Oradan gelen tepki alımı burayı kırmış. bin dört yüz on dörtten yine satış. Bakın şu yukarıdaki sürünme hareketi. Bunu biliyorsunuz. Nerede bunu görmüştük? Etiyat'ta görmüştük. İttifak'ta görmüştük bu sürünme hareketlerini. Ve benzer de bir durum vardı aslında.
E, Fibo desteğine yakın bir yer, kırılım gerçekleşmiş, sürünüm var. Artık buralardan bir şeyler görmeliyiz diye düşünürken arkadaşlar e, şurada biraz bir fazla salmış kendisini. Şu aralıkta bakın. Ondan sonra burada tekrar aşağı girmiş. Şurada güç bela tutulmuş Fibo'dan. Tekrar tepki alımı şu anda tam Fibo'nun üzerinde kapatmışız. dört altmış üç Fibo'muz, dört altmış yedide biz kapatmışız Penguen'de. Şimdi bunda artık ne olur? Şu dört altmış üç şunları bir alayım şuradan. Bunlar artık geçerliği kalmayan şeyler. Şunları da kalabalık etmesin diye sileyim. Şimdi buradan bir çizgi daha çekelim. Yani asli takip yerimiz evet bu çizgi ama şuradaki alandan da artık bir şey oluşmuş mu diye bir kontrolünü yapalım isterseniz. Bakın şöyle. Da şöyle bile yapılır da o artık çok uzuna gidiyor. Bir de bunun dönüş yeri aslında e, şurası. Yani tam buradaki Fibo'dan dönüş. Şurası biraz ihlal yani. Yukarı yönlü ihlal gibi düşünün. Şimdi burada oluşan yeni çizginin bitim tarihi e, Nisan'ın üçüncü haftasına tekabül ediyor arkadaşlar. Yani oraya daha çok var. Ama nedir? Şimdi buradaki alttaki çizginin etkinliği direkt olarak bitti mi derseniz bence bitmiş değil. Buradaki kırılımlar, buradaki sürünme hareketi tesadüf bir şey değildir. Sürünme sanki olumsuz gibi görünür demiştik ama bir nevi iyi niyet göstergesidir de. Hisse kırdığı yerin altına tekrar girmek istemese de şu an yukarı yönlü hareket yapabilecek bir e, nefesi yoktur diyelim. E, bir hacmi yoktur, bir hareket kabiliyeti yoktur diyelim. Ama aşağıya da girmemeye çalışıyor. Bu noktada bir pozitiflik vardır diyelim. Şimdi bu normalde şu alttan gelen çizgi, şuradaki alttan gelen trend burada değil de şurada falan olsa, yani şöyle geliyor olsa, buradaki Fibo'ya doğru, e, Fibo'yu altına değil de üstünde bırakarak gelebilse, o zaman Fibo'dan aynı ittifakta olduğu gibi aslına bakarsanız artık yatay ve ondan sonra da yukarı hareket belki bekleyebilirdik. Ama buradaki durum o değil. Burada trend yukarıda. Şimdi trendi kırdı. Alttan gelen trend kırılmış. Görüyorsunuz. Nisan'dan gelen trend İptal. Şimdi o iptal olduğu için arkadaşlar buradaki Fibo'yu takip edebiliyoruz. Buradaki Fibo'yu ve şuradaki yukarıdan gelen çizgilerimizi şu anda takip edebiliyoruz. Mesele artık buradaki trendin sıkıştırmasından geçmiş. Onu uğurladık. Mesele artık burada yukarıdan gelen düşen ile buradaki Fibo desteğinin arasındaki tutunmaya bağlı. Hadi bir de şurada ihlal alanı var yani hissenin kendine ait. Şöyle çizmiş olalım onu da. Hatta bence onu da bir tık aşağı alalım şöyle.
Yani kesin kes bir nokta belirtmek gerekirse sanki şurası iyi gibi, evet. Bu dört yirmi dokuz bölgesi. Ee, ihlallerin de maksimum izin bölgeleri buralar aslında. As, ama yani bu olmasına rağmen dediğim gibi asıl buradaki faktör yine Fibo desteği. Şimdi yukarıdan gelen iki tane çizgimiz var. Bunların biz hangisini kabul edeceğiz diyeceksiniz. Güzel soru. Şimdi buradaki sürünme hareketinden dolayı şuradaki çizgiye sempatimiz mevcut. Ama burada altına girmiş, tam üstüne geri çıkmış, tam da Fibo'nun üzerinde kapatmış. Şimdi buradan aşağı doğru da bir daha sürünme hareketi yapıp şu noktaya doğru gelmeye çalışırsa o zaman tadımız kaçar. Bunu yapmayıp artık tam da dip yerlerde zaten kendisi. Biraz yukarı yönlü, biraz e, tepki alımı görmemiz lazım kendisinden, Penguen Gıda'dan. Yani biraz güzel görünmek istiyorsa bunu yapmalı. Zaten şuradaki tavana da yüzde on bir dolarlarında falan bir mesafe var arkadaşlar. E, birazcık tepki görmeliyiz. Şayet dediğim gibi buradaki çizgi aktifse zaten şu an kırmış durumdasın ve e, dediğim gibi o sürünmeyi şuradaki ihlale rağmen yukarıya kendini taşıyıp Fibo'ya kadar gelmişsin. Artık alım ve kırılım görmemiz gerekir bu durumda. Ha yukarıdaki çizgi ise de tamam sıkışmaya devam et ama zaten diptesin. Şu an en alt bölgedesin zaten iznin olan. Yani daha aşağıya gitmeye iznin yok. O yüzden yine biraz görmemiz lazım bir şeyler, bir hareketlenmeler. Eğer niyetin iyiyse Penguen Gıda. Durum bu yani arkadaşlar. Şimdi burası kırılırsa buradaki düşenler, şimdi buradan buraya şuradaki trende kadar yüzde on on iki civarında mesafeler var. Onun üstünde buradaki Fibo'ya yüzde yirmi yirmi bir dolaylarında bir mesafe var. Aslında güzel görünüyor ama e, dediğim gibi listeye mesela alır mıyım? Tam emin olamıyorum. Yani şu görüntü içerisinde. Normalde güzel görünüyor ama bu iki çizgiyi, yani şuradaki ihlale rağmen buradaki geri sürünme, buralara girme etme falan birazcık böyle gıcıklandırıcı buradaki hareketler. O yüzden yüzde yüz emin olamamakla beraber buradan da aşağıya gitmemeli diye yorum yapabiliriz. Yani liste konusunda maalesef çok e, yani desteğe yakın sıkışma var. Evet, biz yani bakınca bizim kriterlerimizin hepsi uygun gibi duruyor ama e, yani tam emin olabildim mi? Tam emin olamadım. Hele bir de yani bilmiyorum açıklanmadıysa özellikle bir dördüncü çeyrek bilançosu durumu mevcut. Yani tam beklendiği gibi olmazsa şu anda ara bir noktada da değil. Yani ben mesela isterim ki şu an tam dibinde değil de ne bileyim dört seksende falan kapatmış olsa da şuraya en azından bir güvenlik payı bırakmış olabilsek. Şu an neredeyse stopta zaten yani.
Mantık öyle olduğu için e, liste yapmayacaktır ama kötü mü görünüyor? Kötü de görünmüyor. Dediğim gibi buradaki iki çizgiden hangisine uyacağına bağlı. Buna ba-, buna uyuyorsa alttaki çizgiye artık bir şeyler görmemiz lazım kendisinden. Bir karar verecek. Yukarı mı aşağı mı? Ha, ben şurada yaptığım hareketle zaman kazanmak istedim. Buraya kadar M S D'yi taşımak istiyorum. Peki o da bir tercih sevgili Penguen. Bu sefer de Nisan üçüncü çeyreğine kadar şu alanları ihlal etmeyeceğine dair bizi ikna etmen gerekiyor. Gerekirse bir ay sonra <laughs> tekrar bakarız yani. Durum budur yani arkadaşlar. Penguen Gıda için destek buradaki dört altmış üç Fibo desteği. Kırması gereken yer, yani kıracaksa direnç olan yer en azından öyle söyleyeyim. beş yirmiden beş ona kadar e, hareket ediyor. Yani beş yirmi beş on beş diyelim hadi. Şöyle. Direnç alanı burası. Onun üzerinde de şurada bir Fibo'muz var. Yani bakalım biraz tepki vermesi lazım. Tepki vermezse çok iyi görünmeyecektir yani şu durum. Hele şuradan aşağı doğru sürünmeye falan başlarsa bu sefer buradaki yatayla, yani Fibo'yu da değil yatayı dinlemeye başlıyor demektir. O ihlal değil artık destek alanının değişmesi anlamına gelir. Buradan da aşağı giderse selasını okurlar zaten. Öyle bir şey yapabileceğini de çok zannetmiyorum o vesile, o vesileyle. Ha, buradan oraya da uzaklık işte yüzde sekiz civarında falan şu an bulunduğu bölgeden. Durum bu yani Penguen Gıda için. Destekleri, dirençleri ekrandaki gibi arkadaşlar. Ee, umarım biraz artık uyanır diyelim. Artık içeridekiler de sıkılmaya başlamıştır diye düşünüyorum. Biraz hareket, biraz bereket yani Penguen Gıda. Sen gıda şirketisin ya. Ayıp. Gıdalar bu yıl nasıl gitti bak. Çok ayıp sana. Böyle söylemiş olalım arkadaşlar. Böyle incelemiş olalım. E, yeniden bir hareket yaparsa yukarı veya aşağı yönlü bana söylersiniz. E, tekrar inceleriz. E, ayrıca video ile olamasa bile hafta içerisinde iyi kötü. Ya bir ortaya karışığa dahil ederiz ya en kötü ihtimalle Twitter'dan grafikle bakarız falan. Yine bakarız yani her şekilde. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.